Evet arkadaşlar, yeni bir oyunla karşınızdayım. Livik haritasındayız. Hop. Güzel. Şöyle hızlıca bir loot yapacağım. Ve müptezel avına devam edeceğim. A K M güzel oldu. Baş belası ama olsun, tutamıyorum bu silahı. Hemen hızlıca bir loot yapıp avlayabildiğim kadar adam avlayıp bu oyunu kazanmak istiyorum. Bakalım. Zaten siz bu videoyu izliyorsanız güzel bir video çıkmış demektir. M K on iki şimdilik güzel. Evet, mermiler üç x, üç x'i alalım, M K on iki şunu atalım. Hemen lootumuzu yapalım. Açıl. Pink'teyim arkadaşlar. Kimsecikler var mı? Yok. Hemen şu binaya da bakıp aramalara devam edeceğim. iki x derken sesleri duymaya başladım. D P'yi almayacağım. A K M ile oynayacağım. Ufaktan bir ses alıyorum. Binanın önünde koşuyor. Arabayı gördüm. Gördüm. Evet. Bu arabadaki ne yaptı? Şunun lootuna bakayım kısaca. Hemen diğerinin yanına gideceğim. Şöyle bir... Neyse bir gidelim bakalım diğerine. Döneriz olmadı tekrar buraya. Gördüm. İkinci katta. Atladı. Kaçıyor mu? Ne? Ne yaptın şimdi sen? Yani yolun karşısındaki binaya gitmek için arabaya mı geçtin yani? Bu botların yazılımına bir güncelleme gelmesi artık şart. Saçma sapan şeyler yapıyor. Şunun lootuna da bir bakayım. İşte. Fena değil. Adam aramaya devam edelim. Bakalım kimleri bulacağız. Haritanın ortasındayım. Şurada kesin birileri vardır.
Çok açıktı. Evet, duydum. Bir çatışma mevcut. M K on iki. Duyuyorum. Evet. Şuralardan geliyor. Gördüm. Yani hayır. Birbirlerinin yanına gittiler. Biri birini aldı. Diğeri de benden haberdar oldu ateş ettiğim için. Hadi göster. Evet, evet. Ölmedi. Çok vurdum. Canını topluyor. Basabilirim. Ama sağ taraf pek müsait değil. Sen gösteriyor musun oradan? Yok. Yok, değil. Sağdaki binalardan beni kesin görecekler. O yüzden saldırmıyorum. Arkamı da kontrol edeyim. Çok fazla ses yaptım. Evet. Hadi göster. Ha, bak dolanmış arkaya kaçıyor. Hop. Yine ölmedi. Canını toplamış. Şuradan açıktan yavaş yavaş yaklaşacağım. Hem yer değiştirmiş olurum. Dediğim gibi ses yapınca millet toparlanıyor derken orada başka biriyle mi çarpıştı? Olabilir. Neredesin? Orada bir buggy mi var? Evet. Hadi. Göster. Genelde arkalanıyorum bu haritada. Çünkü hep meydandayım. Boştayım. Sağ taraftan atan olmadı ama sağ tarafı şimdilik görmemezlikten geleceğim. Evet. Ve a- sonunda be. Sadık, çok uğraştırdın beni ya. Teşekkür ediyorum. Lobidekilere selam söyle. Şimdi şu binalarda evet, bir kişiyi daha gördüm. Neredesin? Nereye gittin? Hadi ben gösteriyorum hadi. Hop. Neredesin? Aynı kişi mi acaba? Görmedim mi geçer?
Arkamda silah sesleri var. A- a- Ya ne var orada, herkes o tarafa doğru koşuyor, anlamıyorum ki. Bir bakalım. Şu kayayı cover alacağım. Alan geliyor. Aracı aldı. Bana mı rushlayacak yoksa kaçıyor. Evet kaçtı. Aracı aldı kaçtı. Tüh, çarpışsaydık iyiydi. Bir dahaki gördüm. Evet, yedi bir tane. Bak ya. Gel, nereye gidiyorsun, gel. Hadi göz. Öldü. Bot muydu tam olarak bilmiyorum ama öldü. Artık lobide. İşte çok ufak tepeler ve ufak çukurlar olduğu için ses alamıyorsunuz ama çok açıkta kalıyorsunuz, öyle bir harita. Ama nedense seviyorum bu haritayı. Başka birileri var mı? Ses önemli. Hemen toparlanıyorlar yaptığımız ses. Gördüm. Bak. Lan lan lan. Ay. Öl artık. Öldü. Hayret bir şey arkadaş ya. Gerçi M K on iki ile o kadar çok oynamıyorum ama yine de çok kötü kullanıyorum, farkındayım. Hareketli hedeflerde kötüyüm. Şöyle ufak ufak alana doğru gidelim. Çevremize de bakalım. sekiz kişi kaldı. Çok ortadayım yani. Bunu da hep yapıyorum. Aslında yapmamam lazım ama harita buna müsait değil. İster istemez ortada kalıyorsunuz. Duydum. Buggy geri geldi herhalde. Evet. Nereye gidiyorsun? Alana mı gidiyorsun hemen koşarak? Daha doğrusu arabayla. Neyse git bakalım. Buradan pek etkili bir atış yapabileceğimi düşünmüyorum. Kasıyor. Kasıyor. Adam olabilir. Alan geldi. Koş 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 koş. Bırak şimdi loot'u, koş. Yeni alanı da verdi. Kasıyor.
Yakınlarda biri var ama bir şey duyamıyorum. Şöyle bir geçeyim. Herhangi bir şey de göremiyorum. beş kişi kaldı bu arada. Şöyle yaklaşayım alana doğru. Yok, herhangi bir şey göremiyorum. Şurada azıcık kontrollü gitmek istiyorum çünkü her koştuğumda biri mutlaka beni öldürüyor. Ya tek atıyor ya arkama dönmeye fırsat vermeden hemen tarıyor geçiyor. Gördüm. Mesela Mohmet. Duymadım adamı ama sadece gördüm. O da beni görebilirdi çünkü hiç ses vermedi. Sesini alamadım yani. Şöyle bir geçeyim, alandayım. dört kişi kaldı. Karşımda üç kişi. Acaba bu evlerin içine girmiş olabilirler mi? Ama bu kadar sese herhalde gösterirlerdi ya. üç kişi var. Herhangi bir gelen giden yok. Şu evden niye bu kadar rahatsız oldum ben? Niye sanki içeride biri varmış? Üçüncü şahıs modunda beni izliyormuş gibi geliyor, anlamıyorum. Paranoyaya mı başladım acaba? Çok fazla oyun oynamaktan oluyor herhalde. Yeni alanı bir versin, ona göre hareket edelim. Ama şu ev... Şuradan yavaş yavaş. Fazla da ses yapmadan... Yok herhalde ya. Yok. Boş bu. Evet. Biri gitti. Bu farklı bir silah sesi. Çatışıyorlar. Karşımda iki kişi var. İkisi çatışıyor. Evet. Biri daha gitti. Birebir kaldık. Gördüm. Gördüm. Yerimi değiştirsem mi, burada mı kalsam?
O da beni gördü. Görmeseydi iyiydi. Ya uzaktan ateş etmek istemedim M K on iki ile çünkü denk getiremiyorum. Sadece yerimi belli ettiğimle kalıyorum. Ama gördü. Gösterdim çünkü. Evet, iki taşın arasında. İşte şimdi şans faktörü devreye giriyor arkadaşlar. Yeni alanı bana mı verecek yoksa ona mı verecek? Bu önemli. Sağdan ya da soldan kayıp bana rushlayabilir. Neredesin? Hiç hareket etmiyor. Ses de vermiyor. Ama yerimi biliyor. Ben de onun yerini biliyorum. Yeni alanı bekleyecek büyük bir ihtimal. O da şans faktörünü kullanmak isteyecektir diye düşünüyorum. Şu saate kadar saldırmadığına göre. Sağdan soldan yılanlayıp şu kayaların arkasından bana doğru sızabilir mi? Zannetmiyorum. Alanda geldi zaten. Bence o da benim gibi alanı bekliyor. Hadi. Evet, gördüm hala orada. Bakalım ne karar verecek. Ne taktik belirledi. Alan bende. Şimdi bir karar vermesi lazım. Ya gözünü karartıp rushlayacak. Hadi. Son alanı mı bekleyeceksin? Neredesin? Haydi. Yok, geçmedi. Hala orada. Güzel. Sis attı. Kendine koridor mu yapmaya çalışıyor? Gördüm. Yerde. Evet, ağacın yanında. Hayır. Ve evet. Oyun geldi arkadaşlar. Kendine koridor yapıp fake atıp solumdan bana rushlamaya çalıştı ama gördüm, kendini gösterdi. Güzel bir oyun oldu arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yeni videolar gelecek. Şimdilik hoşça kalın.